Yine biyolojik, evet, hepsi doğru cevabımızdı. Sağlık gözetimine ilişkin yanlış olanı soruyor. Çok güzel. Normal şartlarda on beş yıl, ancak bazı durumlarda ki C şıkkında kırk yıl. Evet, kırk doğru cevabımız. Asbest yönetmeliği kanserojen de kırktır. Toz, tahmin ettim Zeliha Hanım. Toz da on beştir. Ancak has, buradaki toza bağlı olarak hastalığın yükümlülük süresi eğer daha uzunsa o zaman buna göre de uzamaktadır. Şimdi yönetmelikler yoruma açık değil. Dolayısıyla bu şekilde yazılmış. Ama mesela kimyasalda da özel riskler de değerlendiriliyor. Yani bir normal risk değerlendirmemiz de var. Bir de bunun yanında özel risklerin değerlendirmesi de var. Onun için buradaki yani bu kaps yani tanımlayabilir. Anlatabildim mi? Yani herkesi kapsaması, mesela kimyasalda özel riskte ne diyoruz? Diyelim ki L N G ile C N G'miz yan yanadır. Burada patlama olabilir mi? Olursa sadece işletmenin kendisini mi etkiler? Komşu işletmeyi etkiler mi? İki proses yan yana etkileşime girer mi? Burada aynı zamanda yaptığımız özel riskin değerlendirmesi. Yani buradaki bahsettiği de o. Özel risk gibi düşünebiliriz. Bir de